Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında tığ işi kolaylıkla örebileceğiniz harika bir model yapımını anlatmak istiyorum. Özellikle genç kızlarımızın ayaklarına çok yakışacak bir model. Onlar da gerçekten çok beğeneceklerdir. Mutlaka çeyizlerde de olması gereken bir model diye düşünüyorum. Bunun için gerekli malzemelerim üç renk patiklik ip kullandım. Tığ olarak iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullandım. Patik ucuma bakın böyle daha önceden başlamıştım. bir, iki, üç, dört, beş sıra boyunca artışlarımı tamamladım. kırk sekiz ikili trabzanla modelime başlıyorum. Tığ işi, e, küt burun ve yuvarlak uçlu patik uçlarını anlattım. Anlatımlı videolarım kanalımda dört beş tane var. Bunlardan bir tanesini yorumlar kısmına başa tutturacağım. Oradan tıklayarak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş sıra boyunca ördüm. Şimdi devam ediyorum örmeye. Burada üç zincir çekerek bir üst sıraya çıkış yaptım. Tığıma ipimi doladım. Hemen sıradaki trabzan tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi bir kez dolayarak batıyorum. iki iki örerek ikili trabzan yapıyorum. Battım. İlmekleri iki iki örerek yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde bu sıramızda ikili trabzanları sıra sonuna kadar tamamlayalım. Her bir trabzan tepesine bir tane ikili trabzan batıyorum. Sıramın sonuna geldim. Bir üst sıraya nasıl çıkış yapıyoruz? Son trabzan tepesine de trabzanımı yaptım. Baştaki trabzanımı şöyle battım tepesine. İlmeği içinden aldım. Bu ilmeğin içinden de geçirerek bağlantıyı sağladım. Ve üç zincirle bir üst sıraya çıkış yaptım. Ve yine devam ediyorum. Sırasıyla trabzan tepelerine trabzan batarak ilerliyorum. Bu şekilde düz trabzan şeklinde bir örgümüz olacak. Şu an kaçıncı sıramızdayız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıramızdayız. Böyle bu sıraları ona tamamlayana kadar örmeye devam edelim. Evet, şimdi bakın böyle sıraları tamamladım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra boyunca ördüm. Bu sıra benim için yeterli. Şimdi buradan sonra artık renk geçişi yapacağım. Sarı rengime geçiyorum. Şöyle sarı rengimi aldım. Buradaki ilmeğimi de şöyle alıyorum. İkisini bir. Sıradaki trabzan tepesine şöyle batarak Bir sık iğne yapıyorum. üç ilmeği birden ördüm. Şöyle sarı ipime geçtim. üç zincir çektim. Sonrasında bu iplerimi yürüterek gideceğim. Şöyle sıradaki trabzan tepesine battım. İkili trabzan, bakın bu ipler şöyle arada oluyor. Bunları yürütüyoruz bu şekilde. Beyaz ipimi de aynı şekilde. Çünkü beyaz ipimle de öreceğim. Trabzanlarım var. Böyle sarı rengime geçtim bakın böyle. Şöyle beyaz ipim böyle arada ilerliyor. Şu şekilde. Böyle trabzan tepelerine batıyorum. Örerek ilerliyorum. Bu şekilde. Evet, bakın böyle on dört tane trabzan ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Şimdi on beşinciyi örerken beyaz rengime geçeceğim. Nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Şimdi tığıma ipimi doladım. Yine sıradaki trabzan tepesine battım. Bu on beşinci trabzanım olacak. iki ilmeği ördüm. iki ilmeğimi örmeden sarı ipimi bıraktım. Bakın beyazı aldım. Beyazla bu iki ilmeği ördüm. Ve beyaza renk geçişi yaptım. Şu sarı rengi de şöyle çekiştirirsek bakın buradaki ilmekleri sıkılaştırmış oluruz. Şimdi sarı rengimi yürüterek ilerleyeceğim. Ve beyaz rengimle beş tane trabzan yapacağım. Sırasıyla her bir trabzana bir kez batıyoruz. Bakın sarı ipi şöyle arada yürütüyorum. üç tane trabzanım oldu. dört ve beşinci trabzanımı yaparken bunu da yine yarım yapacağım. Battım. iki ilmeği ördüm. iki ilmeği tığımda beyazı bıraktım. Sarıya geçiyorum. beşinci trabzanı sarı rengimle şöyle tamamladım. Ve beyaz ipimi şöyle çekiştirdiğimde ilmeklerimi böyle sıkılaştırmış oldum. Şimdi sarı rengimle devam ediyorum. Kaldığım yerden böyle sarı rengimle sekiz tane trabzan yapacağım. Böyle trabzan tepelerine batalım. Beyaz ipimi, ipimi yine arada yürütüyorum bakın. iki, dört, altı, yedi. Şimdi yine son trabzanımdayım. sekizinci trabzanımda battım. iki ilmeği ördüm. İpimi bıraktım.
Diğer beyaz ipimi aldım. İki ilmeği beyaz ipimle tamamladım. Şöyle ilmeklerimi sıkılaştırdım bakın. iki, dört, altı, sekiz tane sarı renkli trabzanım oldu. Sonrasında beyaz rengimle yine beş tane trabzan yapıyorum. Beşinciyi yarım yapacağım. Çünkü sarı rengime geçiş yapacağız. Bakın böyle dört tane trabzanımı ördük. Evet, beyaz rengimle de dört trabzan yaptım. Beşinciyi yaparken yarım yapıp sarı rengimize geçeceğiz. iki ilmeği ördüm. İkisi tığımda. Beyazı bıraktım. Sarı ipimi aldım. iki ilmeği tamamladım. Şöyle. Ve sarı rengimle devam ediyorum. İpimi, beyaz ipimi arada yürütüyorum. Şöyle bakın, burada arada oluyor. Trabzan tepesine batıyoruz ve örüyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Bakın arka kısmında herhangi bir ip görünmüyor. Arada yürüttüğümüz için bakın burası arka yüzü. Şimdi sırayı sarıyla tamamlayalım. Beyazı da yürüterek gideceğiz. Sırayı tamamladım. Son trabzanın da tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Beyaz ipimi yine bu beyaz trabzanların oraya kadar yürüterek ilerleyeceğiz. Şöyle onu yukarıya aldım. Yine bakın arada yürütüyorum. Şöyle. Böyle beyaz renklere kadar gidelim. Evet bakın son trabzanın da tepesine battım. Şimdi burada beş tane beyaz renkli trabzanım vardı. Şimdi bu sıramızda üçe düşüreceğiz. üç tanesini sarı rengim, beyaz rengimizle öreceğiz. Bu yüzden şimdi bu beyaz renkli olanın da tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Bunu yarım yapacaktık. Şöyle iki ilmeği ördüm. İkisi tığımda. Sarıyı bıraktım. Beyaza geçiyorum. İki ilmeği ördüm. Beyaz rengime geçtim. Şimdi üç tane beyaz renkli trabzanım olacak. Bunların ikisini tam, üçüncüyü yarım yapacağız. Çünkü rengimizi değiştiriyoruz. Ve sarı rengimi alıyorum. Burada sarı rengime geçtim. Böyle şurada da üç taneyi beyaz rengimizle yapmış olduk. Şimdi sarı rengimle ilerliyorum. Beyaz ipimi yine arada yürütüyorum. Bu şekilde burayı tamamladık. Bu kısmı da yine aynı şekilde yapacağız. Burada yine üç tane trabzanım beyaz olacak. Burada yaptığımın aynısını tekrar edeceğim. Sonrasında sırayı bitirelim.
Evet, bakın bu şekilde sırayı bitirdim. Şimdi şuradaki üç tane trabzanı da beyaz renkle ördükten sonra beyaz renkli ipimi burada bıraktım. Yürütmedim çünkü artık beyaz rengimle işim bitti. Onu şöyle yapalım. Bakın. Şuradan şöyle aldım. İki defa zincir çekerek ipi burada kesebiliriz. Evet, sırayı tamamladım. Şurada üç tane beyaz renkli trabzanımı da yaptıktan sonra beyaz renkli ipimi burada kesip koparttım. Sarı rengimle devam ettim. Artık beyaz rengimle işim bitti. Bundan sonra artık hep sarı rengimle sıralarımı tamamlayacağım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakın. Kedimizin kulaklarını da tamamladıktan sonra artık bir, iki, üç sıra sarı rengimizle her bir trabzana bir trabzan batarak tamamlayalım. Sonrasında şu kısmın işlemesini birlikte yapalım. Evet, bakın bu şekilde sıralar tamamlandı. Şimdi e, bu patiğimizin işlemesini ben tamamen patiğimizi ördükten bitirdikten sonra yapmıştım ama bu patiğimizi bu kısmını bitirdikten sonra yapmak istedim. Şimdi şu burun kısmını dilerseniz bunu örgü şeklinde örüp trabzanlar şeklinde buraya dikebilirsiniz. Ben iple dikerek yaptım. Gözlerini de aynı şekilde boncuk da kullanabilirsiniz. Dilerseniz tuhafiyelerden burun, göz de alıp onları da takabilirsiniz. Ben tamamını iple yaptım. Değişik şekillerde siz değiştirebilirsiniz. Şimdi şöyle sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci sıraya geçmeden şöyle şu sarı kısımda da sekiz tane bakın trabzanımız var. Şimdi burnun yerini ayarlıyoruz. sekiz tane trabzanın ortada iki trabzanı var bakın şurada. Dördüncü trabzanlar. Onlardan şöyle aşağı inelim. Şu şekilde şurada da göstereyim. bir, iki, üç, dördüncü sıraya. bir, iki, üç, dördüncü sıraya. Burnunu işlemişim ben. Şöyle bir, iki, üç, dördüncüden inelim. Şuraya denk geliyor. Aynı şekilde buradan da indiğimizde buraya denk geliyor. Bakın şöyle olacak. Bu şekilde buraya burun kısmını işleyeceğiz şimdi. Şöyle yerini kaybetmeden hemen şuradan batalım. İpimin ucunu düğümledim. Bakın tekrardan bakalım. bir, iki, üç, dördüncü trabzandan bir, iki, üç, dördüncü trabzana ikisine. Ya bunu kendinize göre de ayarlayabilirsiniz tabi. Şöyle geçtim.
Böyle üzerinden geçerek buraya işlemesini yapıyorum. Bu iki trabzanı böyle etrafından dolandım ben sürekli. Böyle şöyle işledim. Bu şekilde bir burun yaptım. Tabii bunu siz kendiniz geliştirebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde. Bu şekilde bakın şöyle. Şöyle bir burun yaptım. Sonrasında gözlerine geçelim. Gözlerinde bakın şöyle şu baştaki iki trabzan sarı trabzana denk gelecek şekilde, buradaki de yine aynı şekilde. Buradan direkt buraya atladım. Burayı da aynı şekilde böyle iki kat işlemesini yaptım. Sonrasında buraya atlıyorum bakın. Son sarı trabzana denk gelecek şekilde iki trabzan arasına alarak yapıyorum. Böyle siyah ipimle tamamladım. Şimdi arkadan şöyle düğümleyip ipimi keseceğim artık. Çünkü siyah ipimle işimi bitirdim. Bakın bu şekilde yaptım. Yerlerini tabii siz değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde ayarlama yaptım. Şimdi şu bıyık kısımlarını yapalım. Evet, şimdi yine sarı ipimi aldım iğneme. Şöyle bakın siyah doladığım iplerin şöyle ortasından batarak ipimin ucunu da düğümlemiştim. Böyle aldım ipimi. Bakın şu üst sıra, burun kısmının üst sırasından sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu altıncı trabzanın tam tepesine batıyorum. Buradan hemen dengindeki bakın aşağıdaki trabzanın şöyle ortasından batıyorum. Böyle bir çektim. Şöyle yerini daha yakından göstereyim. Sonra tekrar buradan batıyorum. Buradan bu trabzanın tam karşısına denk gelecek şekilde onun da tam şu aşağısına batıyorum.
Şöyle. Ya bu uzunlukları kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bu uzunluklar size kalmış. Bakın bu şekilde. Aynısını şimdi bu tarafa yapalım. Evet, patiğimin işlemesini de yaptım. Dilerseniz bunu patiğin tamamını örüp bitirdikten sonra da yapabilirsiniz. İşleme sırasında böyle video biraz uzun olabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. İyice hani yerlerini gösterip anlatabilmek için bu şekilde yaptım. Ee, sizler atlayarak da ilerleyebilirsiniz bu kısmını. Şimdi buradan sonra artık patiğimizin devamını yapacağız. Bunun için bakın şu üç tane burada beyaz renkli trabzanım var. Altta da beş tane var. Burada beşincinin ilk trabzanın tepesinden şöyle yukarıya doğru gidiyorum. Şöyle bakın takip edelim. Böyle tam onun denk gelen trabzanın tepesine batıyorum. üç zincir yaptım. Ve her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyorum. Şöyle. Böyle ilerleyelim. Yine aynı şekilde buradaki ilk beyaz renkli trabzanın tepesine gelene kadar. Evet, bakın geldim. Şöyle arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz trabzan kaldı. Şimdi buradan geriye dönüyorum. üç zincirle geriye döndüm. Ve trabzan tepelerine tek tek batarak ilerliyorum. Böyle bakın döndüm buradan. Buraya geleceğim. Buradan geriye döneceğim. Bu şekilde git gel yaparak toplam on sıra böyle örelim. Evet, kedi patiğimizin şu kısmını bakın böyle on sıra boyunca git gel yaparak sarı ipimle ördüm. Sonrasında bu son sıramda, yani on birinci sıramda şu son sıramızın öncelikle trabzan sayısını sayalım. Şöyle ortadan altı taneyi ayıralım. Ayırdığımız altı taneye kadar şöyle trabzan yaparak bir gelelim. Trabzanlarımı yaparak geldim. Şimdi şu ortadan altı taneyi sık iğne yapacağız. bir batıyorum. iki ilmeği birden örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Sonra trabzan olarak ilerliyorum. Trabzan tepelerine trabzan yaparak ilerleyelim.
Böylece sırayı tamamlayalım. on birinci sırayı tamamladım. on ikinci sırama geçtim. İkili trabzan olarak yine orta kısma geldim. Bu orta kısma geldiğimde altı tane sık iğnem vardı burada. Onları yarıya, yani üçe düşüreceğim. Birinciye battım. İkinciye battım. üç ilmeği birden ördüm. Üçüncüye battım. Dördüncüye battım. üç ilmeği birden ördüm. Beşinciye battım. Altıncıya battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Tığıma ipimi dolayarak trabzan yaparak ilerliyorum. Böyle ikili trabzan olarak sırayı tamamlayalım. on ikinci sıramı da tamamladım ve on üçüncü sırama geçtim. Yine ikili trabzan olarak şu ortaya geldim. Ortada üç tane sık iğnemiz var. Onları yine bire düşüreceğiz. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. Tığımda dört ilmeğim var. Dördünü birlikte ördüm. Sonrasında trabzan tepelerine trabzan batarak ilerliyorum. Böyle. Bu bizim son sıramız. Trabzan olarak bitirelim. Sıraları tamamladık. on sıra git gel yaparak ördük. Son üç sırada da şu topuk kısmını oluşturduk. Patiğimizi tamamladık. Şöyle tersten ikiye katlayalım. Tersinden katladım. Sonrasında şu iki kenarı birbirine birleştirelim. Bakın trabzan tepesine battım. İlmeği içinden çıkarttım. Karşılıklı trabzanlara böyle batalım tepe kısımlarına. Bir kere de örelim. Batalım, bir kere de örelim. Böyle karşılıklı trabzan tepelerine batıp sık iğne şeklinde birleşimlerini yapalım. En son iki zincir çekip ipimi koparttım. Patiğimi bakın şu şekilde bitirdim. Böyle de kullanabilirsiniz. Kenar oyası yapıp da kullanabilirsiniz. Ben yarım trabzan şeklinde etrafını bir dolandım. Şöyle ipimi aldım. Arka taraflardan başlıyorum. Trabzan boşlukları var bakın böyle sıra başlarında. Oraya battım. İki zincir çektim. Sonrasında tığıma ipimi doladım. Aynı yere battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçiyorum. Tığıma ipimi doladım. Üçünü birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. Aynı trabzan boşluğuna battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Bakın sıra başlarındaki şu trabzan boşluklarına batıyorum. üç ilmeğin üçünü birlikte örüyorum. Batıyorum. üç ilmeğin üçünü birlikte örüyorum. Yani yarım trabzan yaparak böyle ilerleyelim.
Evet, patiğimi böylece tamamlamış oldum. Bakın şöyle kenarı da gerçekten çok kibar ve çok kullanışlı bir patik modeli oldu. Böyle kolaylıkla örüp severek giyeceğiniz bir model. Bakın şöyle, bu daha önce benim ördüğüm, bu da videoda birlikte ördüğümüz. Onu da şöyle manken ayağımıza giydirelim. Bir de o şekilde görelim. Her türlü ayak numarasına uygulayabilirsiniz kolaylıkla. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, seviyorsanız, severek izleyip örüyorsanız, faydalı oluyorsa kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.